Revizyon TV'den herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Sinan Oğan. Kendi tabiriyle Kingmaker. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz pazar bir seçim yaptık ve seçim ikinci tura kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldı. 28 Mayıs'ta yeni bir seçim yapacağız. Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu arasında. Biliyorsunuz 50+1 oranına hiçbir aday ulaşamadı ve seçim ikinci tura kaldı. Burada kilit nokta bir isim var. Sinan Oğan. O da önceki seçimde adaydı. Ata İttifakı'nın adayıydı. O %5'in üzerinde bir oy olarak önümüzdeki seçim için kilit bir konuma gelmiş bulunuyor. Şimdi kapakta görmüşsünüzdür Kingmaker yazısını. Biz onu kendi tabiri olduğu için kullanıyoruz ve şu an gerçekten Sinan Oğan önümüzdeki seçime etki edebilecek bir konuma sahip. Elinde güçlü bir koz var diyebiliriz. Şimdi Kingmaker kral yapıcı demek. Yönetici seçiminde görünür etki yaratan kişi veya gruplar için kullanılan bir terimdir. Kral yapıcılar siyasi, ekonomik, dinsel gücü ve ordu gücünü elinde bulundurabilirler. Terim ilk olarak Güller Savaşı'ndaki rolü nedeniyle Richard Newell için kullanılmıştır. Yani Sinan Oğan şu an Kingmaker konumunda dediğimiz gibi Millet İttifakı'na mı verecek, Cumhur İttifakı'na mı verecek aslında az çok belli. Şimdi geçtiğimiz seçim sürecinde Oğan'ın bir takım demeçleri vardı farklı yerlerde. Onlardan en önemli demeci muhalefet için kullandığı bir tabir vardı. Şimdi muhalefetin cenneti vaat etmediğini ancak en azından cehennemin kapısını kapatabileceklerini ifade etmişti. Bunu da kapağa taşıdık. Kapakta belki görmüşsünüzdür. Kingmaker cehennemin kapısını kapatacak mı? Şu an Türkiye'nin merak ettiği konuların başında bu var. Tabii şunu vurgulamak istiyorum. Bu ifade, bu cehennemin kapısını kapatacağız ifadesi Sinan Oğan'ın kişisel ifadesi. Yani bulunduğu ittifak ve ittifak bileşeni partilerin siyasi görüşünü yansıtmıyor. Kendi kişisel görüşü olarak bunu ifade etmişti. Sinan Oğan bir vatandaş olarak, bir birey olarak bunu belirttiğini ifade etmişti. Bundan sonra ne olacak? Sinan Oğan şimdi dahil olduğu ittifakın parti genel başkanlarıyla istişare yapacak. Onlarla görüş alışverişinde bulunup aşağı yukarı birkaç gün içinde hangi ittifağa destek vereceğini kamuoyuyla paylaşacak. Sinan Oğan dedim ya, kime destek vereceğinden ziyade bir takım şartları var. Yani öne sürdüğü 5 temel madde var Sinan Oğan'ın. Bu maddelere kim evet derse ona destek vereceklerini belirtmişlerdi. Onlardan İlki anayasanın ilk 4 maddesi. Sinan Oğan anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmemesi gerektiğini, bunu kabul eden ittifak partiye destek vereceğini belirtmişti. İkinci koşul ise Türklüğün anayasadan çıkarılma girişimleri. Sinan Oğan kesinlikle Türklüğün anayasadan çıkarılmasına karşı olduklarını belirtmişti. Bunu da kırmızı çizgi olarak belirtmişti. Üçüncü koşul sürekli de ifade ettiği sığınmacıların Türkiye'den gönderilmesi, ülkelerine geri gönderilmesi. Belki listenin ilk sırasına bunu alabiliriz. Sinan Oğan'ın ve adayı olduğu Ata İttifakı'nın temel ön şartı sığınmacıların geri gönderilmesi, tehdit olarak görüyorlar. Nitekim öyle. Sığınmacılar şu an Türkiye için ciddi bir tehdit. Oğan'ın ekonomik krizle ilgili de bir takım istekleri var, koşulları var, şartları var. Faiz, enflasyon, sonuç sarmalından, girdabından kesinlikle çıkılması şartını koşuyor. İttifaka destek vermesi için. Bir de son koşul olarak terör örgütü ve terör örgütüne yakın partilerle mesafe konulması. Oğan'ın kırmızı çizgileri bu saydığımız 5 madde. Oğan bu 5 maddeye kim evet derse, kim kabul ederse biz 28 Mayıs'ta yapılacak seçimde kendisine destek vereceğini belirtmişti, ilan etmişti. Şimdi gerek Cumhur İttifakı cephesi, gerek Millet İttifakı cephesi Sinan Oğan'la yakın bir temas kuracaktır. Birkaç gün içinde Oğan'ın açıklamasını duyacağız. Kime destek vereceği noktasında. Ben bir şey daha belirtmek istiyorum. Şimdi Sinan Oğan Millet İttifakı'na daha yakın diyebiliriz. Çünkü bu saydığımız 5 madde biraz daha şeye yakın. Millet İttifakı'nın kabul edebileceği maddeler aslında baktığımız zaman. Özellikle sığınmacılar konusunda en temel kırmızı çizgilerinden bir tanesi de sığınmacıların gönderilmesi dediğimiz gibi. Şimdi Sinan Oğan birkaç gün sonra çıkıp biz Cumhur İttifakı'na destek vereceğiz diyebilir mi? Diyebilir açıkçası. Hiç şaşırmayız. Açıkçası son 7-8 yıldır rüyamızda görsek inanamayacağımız ittifaklar ve birleşmelerin olduğunu görüyoruz. Yani ben açıkçası hiç şaşırmam. Toplum da şaşıracağını düşünmüyorum. Eğer Cumhur İttifakı'na destek verirse. Bu temenni değil ya da eleştirdiğim bir konu değil. Sinan Oğan'ın koşullarını Cumhur İttifakı kabul ederse Sinan Oğan destek verecektir hali. Şimdi konuşmamın başında ifade ettim ya, muhalefet cenneti vaat etmiyor ama en azından cehennemin kapısını kapatabiliriz ifadesi vardı. Cehennemin kapısı ifadesini Cumhur İttifakı için kullanmıştı. Yani bu bir deyim. Kimse yanlış yerlere çekmesin. Bu sadece bir deyim. Buna rağmen, bu söze rağmen Cumhur İttifakı'nın yanında olur mu? Olabilir. Evet, Sinan Oğan'la ilgili gelişmeler oldukça biz de size aktarmaya devam edeceğiz. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.